Hepinize selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Brawl Stars'ın ikinci günündeyiz ve bugün kupa kasacağız. Hadi başlayalım o zaman. Dur. İlk olarak arkadaşlar savaş topuyla başlayalım mı? Karakter olarak da dur bir haritaya bakayım arkadaşım. Burası kimlik biliyor musunuz? Daryl. Bence Daryl olur. Bakayım ne göre. Çok değişik şeyler var arkadaşlar. Bakayım ücretsiz. Aha. Aha. Melek şeytan sushi. Ne varsa var abi. Hadi açalım arkadaşlar. Ya abi bir dur. Melek Star hediyesi. Bakalım melek mi daha şanslı şeytan mı? Geliyor. Melek şanssızmış. Şeytan alıyorum. Şeytan da şanssızmış. O zaman sushi'den ne verirsin? Bir kostüm daha. Dört oldu. Arkadaşlar kostüm geliyor. Arkadaşlar kostüm geliyor. Şöyle göstereyim. beş yazdı. Bu ne? Lan ben nasıl bot yok ki? Ya oğlum. Arkadaşlar ben size bir şey göstereyim mi? Dur bir dakika. Önce şunu alayım. Arkadaşlar ben amberi açana kadar kaç yıl geçecek. Bakın burada kasa var. Sizde olmayan karakterlerin şeyleri var. Ben de bu kadar kostüm var ama karakter yok mesela. Antika Pearl, Kara Şövalye, Draco, Ronald Janet, Makaromiko, Olici, Taniko Spot, Zebani Bol, Jeton. Ya bende ne varsa var ama hiçbir karakter yok. Neyse arkadaşlar hadi başlayalım. Ziggy'nin sezonu var. Yani son sezon Mina'ydı. Neyse. <clears throat> Şimdi burada Cordelius biraz iyi. Aa F K mı lan? Çok iyi olur ha. Ben şuradan gideceğim. Gizlice. Hadi Oli al onları. Cordelius beni alamadı. Abi öleceğim. Hayır. Yanlış attım. Kahretsin ya, ultim gitti. Ya ne, neden bu kadar bekletiyorsun abi oyun? Aa top orada. Hank alsın. Cordelius alamaz mıyım? Allah. Abi ben Cordelius'u nasıl alamam abi ya? Değil mi ya?
Neyse. Mermi yok. Öldüm. Umarım bizim takım bizim takım iyi oynuyor. Karşıdakiler çok avantajlı. Bir dahaki daha farklı şeyler alacağım. Şimdi tekleyeceğim. Hazır mıyız? Allah! Allah! Bismillah! Ya ben başka adam öldürdüm. Diğer adam gol attı ya. Squeak de duvarın arkasına vurabiliyor. Aha, hiper zamanı. Squeak sen beni sinir ettin. Sıçtım. Aha. Arkadaşlar geliyorum. Hop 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 hop, bir tane daha, bir tane daha. Hadi bir tane daha. Ya Squeak'e niye vuruyorsun ya? Bu oyunda nişan çok önemli arkadaşlar ya. Orada mesela Squeak'e vursa, sekiz bite vursam ölüyordu. Squeak'e vurdu otomatik bastığım için. Ya Cordelius. Şurada durayım, topu tutabilir miyim? Ya abi ben gölge halimde topu nasıl tutayım ya? Ya çok adaletsizdi ya. Neyse savaş topu girmeyelim o zaman arkadaşlar. Tek hesaplaşma girelim. Dur şunu da alayım. Star. bir, iki, üç, dört. <gasps> Kademe kademe yükseldi. Ha, bunun için mi yükseldi? Allah kahretsin. Dur, şunu bir bilmediğim bir sıraya koyacağım. Allah Allah. Gözümü kapattım. Seviye. Tek hesaplaşmada ne gider biliyor musunuz? Lily. Aksesuar da tamam hadi. Benim kupam kaçtı lan? <laughs> üç yüz üstündeyse yandık. Neyse beş. Rakipler fena değil gibi. Bir Lily daha var. Müziği beğendim ha. Müziği dinlesenize. İvi, ivi bitti. Dur ben şu kutuları almazsam bitebilirim. Aldık. Bu arada Lily çok avantajlı çünkü mermisi hemen doluyor. Şu Eve'i artık öldüreceğim. Ha, ultiyi kasıyoruz. <gasps> Bu beni gördü. Edgar. Aksesuar olmadan Edgar'a saldırılmaz arkadaşlar. Tabii Lily oynuyorsunuz.
Bastım da alıyorum. Yetiştim. Hayır ya, gördü. Gördü abi. beş kişi var lan hala. Nasıl iş lan? Altta kim var? O kim? Crow. Allah beni tekleyebilir. Ben ulti kasıyorum mal evden. Ben şu Crow'a saldırmaya karar verdim. <laughs> Atlarsa ba- basacağım ya. <laughs> Crow! Zor. <laughs> Crow'da ne güzel kasmıştım ya. <gasps> Tuzak kurmuş. Aha. Hayır. Ya şuna bak, bir de dislike basıyor ya. <laughs> Delireceğim. Mina falan filan filan falan. En yüksek seviye kim bizde? Şu dördü. Şu beşi yani. Bu beşinden birini alacağım. Sizce kimi almalıyım? Hmm. Gold aldım. Ve haritayı da elmas kapmaca yaptım. Bakın. Haritaya bakmadım. Bakalım kim? Lan lastik düştü. <laughs> Lastik geri çıktı. Şu duvarı bir kırayım. Ölümüne. Allah! Tren sıkıştırıyor. Tamam. Adamı kestik. Şu Jayjong biraz işe yarıyor. <gasps> Direkt tip kafasını direkt üstüme attı, otomatik patladı ha. Ben direkt şurayı da kırayım. Ya şu tren beni bozuyor ya. Yeminle bozuyor. Tiki de aldım. Oo! Üçünü de ben aldım dikkat ederseniz. Aa! Lan tren, ben bunu hak ettim mi tren? Tren, ben bunu hak ettim mi tren? Lan! Hız verdi. Jayjong bize hız verdi. Allah'tan ön değil. Elmas kapmacada Colt gidiyormuş ha. Aa, hiperim de oldu. Dur, ultisiz atılmaz. Hiper. Ultisiz atılmaz. Yes, aldım. Allah şu window'u. Bir o elması alamazsan. Ya bir senin. Ananı avradını. Aha. Şu El Primo'yu al.
Ya beni kontrol ediyor. <laughs> Ya ben gitti arkadaşlar ya. Ya bu oyunu val bak. Vallahi bu elmas kapmaca modu haksızlık ya. Ya şuna bak, altıya beş oynamışım. Adam ikiye üç oynadı, yine kazandılar ya. Son anda alıyorum, olmuyor ya. Görüyor musunuz abi ya? Arkadaşlar ben çok sinir oldum. Bir maç daha atıp bitireceğim. Yine haritaya bakmayayım. Bak son maçı kazanalım da bir olsun bizim olsun değil mi yani? Değil mi arkadaşlar? Konuşun lan. Neyse. Evet, karşıya kim geldi? Full uzakçı gelmiş işte. Alttan her şeyim var. Ama üstüme atlayacak biri yok ki. Kal. Ah kal işte. Bir tane daha vurdum. Yetişse Piper ölürdü. Belliye tuzak. Ama, amına kaç? altı altı sekiz altı yeniyoruz. Hadi. Kaç kaç. Bu oyunun amacı, bu modun modun amacı ölmemek. Bir tane vurdum. İv aldı, tamam. Karlı da aldım. Zehir öldü ama İv'in zehirini öldü. beş canı kalmış. Yine öldürürdüm yani. Kaç? on beş on üç. Aha! Aldık. Bir ben aldım, bir kez aldı, yendik. Arkadaşlar bu maç iyiydi değil mi yani? Beni göstermiş. Yalnız ikiye bir oynamışım. Ben sadece Piper'ı öldürmüşüm galiba. Baksanıza bir iki ben iki bir. Neyse arkadaşlar. Abi, abi bir maç kazandık. Diğer maçları kazansak her şeyi yenerdik demek ki ya. Hadi son stardan da efsanevi. Çok güzel bir şey geldi ya. Lan on krediyi ayda bir buluyorum zaten. Aha yüz kredi daha. Amber yerine birini açabilir miyim? Değiştir var. Arkadaşlar bunu size bırakıyorum. İsterseniz istediğiniz yani bunlardan birini seçin. Hangisi isterseniz onu seçeceğim. Okey mi? Yes. Yes mi? Okay. Okay.
Tamam, şimdilik Amber kalsın arkadaşlar. Size hesabımı gösteriyorum işte. dokuz bin üç yüz kupayım. Zar zor kastım. kırk sekiz karakter. Oo. Amacımız ne olsun biliyor musunuz? elli karakter. Çünkü iki karakter kalmış. Benim istediğim bir karakter var. Bu biliyor musunuz? Baksana. Bak. Bunun ultisi çok iyi bak. Sanki iki canlı. Yani yani on bin canı var. Çünkü ultiyi basarsa on bin canı olmuş oluyor tekrardan. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyelim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.